Değerli izleyiciler, hepinizi saygıyla selamlıyoruz. 5 Dakikada Samsun gündeminin bugünkü bölümünde haftanın ikinci yarısına girerken kentimizde olan bitenleri sizin için özetleyeceğiz. Hasan Uzunlar AK Parti'den ihraç edildi. Sosyal medyada Atatürkçüleri ve ülkücüleri kızdıran açıklamalarıyla gündeme gelen Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi Hasan Uzunlar AK Parti'den ihraç edildi. Geçtiğimiz günlerde mahkeme kararıyla yaptığı paylaşımlarla ilgili ceza alan Uzunlar'ın kesin ihracı AK Parti İl Disiplin Kurulu kararıyla gerçekleştirildi. Canik Belediyesi'nin önünde korkunç cinayet. Canik ilçesi Karşıyaka Mahallesi Kanije Sokak'ta Canik Belediyesi'nin yanında Hüsame Ünveren adlı 24 yaşındaki genç sokak ortasında silahlı saldırıya uğradı. Saldırganlar yaralı genci yerde yatarken kafasına silah kabzasıyla defalarca vurup daha sonra da tüfek dipçiyle vurmayı sürdürdüler ve tabancayla yine ateş ettiler. Silahlı saldırganlar daha sonra kaçtı. Silahlı saldırı sırasında Canik Belediyesi MHP Meclis Üyesi Cemil G. de kazara bacağından yaralandı. Vücudunun çeşitli yerlerinde kurşun isabet edip kafasına da darbe alarak ağır yaralanan Hüsami Ünveren'in 112 acil servis ekipleri tarafından özel bir hastaneye, Cemil G ise Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Ameliyata alınan Hüsame Ünveren yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Otogarda kendisini yaktı. Saat 06.30 sıralarında İlkadım ilçesi Kıran Mahallesi Yusuf Ziya Yılmaz Samsun Şehirler Arası Otobüs Terminalinde meydana gelen olayda Şanlıurfa'dan Ordu'nun Fatsa ilçesine ailesiyle birlikte fındık toplamak için geldiği belirtilen ve psikolojik bunalıma girdiği iddia edilen S.A. akaryakıt istasyonundan aldığı benzini üzerine döktü. Görgü tanıklarının ifadelerine göre S.A. "Ben büyük bir yanlış yaptım" diyerek kendini ateşe verdi. Alevler içerisinde kalan S.A. terminal kafeteryasına doğru koştu. Otogar çalışanları yangın söndürme tüpüyle gence müdahale ederek yangını söndürdü. Çağrılan ambulansla Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan S.A.'nın hayati tehlikesinin bulunduğu ifade ediliyor. Samsun'da bir tırın dorsesinde 115 düzensiz göçmen yakalandı. Ağrı'nın Doğu Beyazıt ilçesinden İstanbul'a giden 14 BD 759 plakalı tır uygulama yürüten polis ekiplerince Samsun Ordu yolu Tekkeköy ilçesi Gelemen mevkisindeki kontrol noktasında durduruldu. Yapılan aramada tırın dorsesinde Irak, İran ve Afganistan uyruklu 120 kaçak göçmenin bulunduğu belirlendi. Polisi gören göçmenlerden bazıları kaçma girişiminde bulundu. Kaçak göçmenler kimlik tespitlerinin tamamlanmasının ardından İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne teslim edildi. Gözaltına alınan tır sürücüsü hakkında işlem başlatıldı.
Sıcaktan, susuzluktan ve açlıktan bitkin halde olan göçmenler tırın dorsesinin brandasını keserek hava almaya çalıştı. Polis susuzluktan bitkin hale düşmüş göçmenlere hortumla su vererek su içmelerini ve kafalarını suyla yıkamalarını sağladı. Göçmenlerin ağırlıklı olarak Afgan uyruklu olduğu öğrenildi. Samsunspor'a genç stoper. Transfer çalışmalarını sürdüren Samsunspor aradığı stoperi Slovenya Ligi'nden buldu. 19 yaşındaki fil dişili Yameogo bugün kendisini Samsunsporlu yapan sözleşmeyi imzaladı. Transferle ilgili olarak Samsunspor Kulübü'nden şu açıklama yapıldı. Slovenya'nın Tabor Sezana takımında oynayan fil dişi sahilli defans oyuncusu Guy Serge Cedric Yameogo ile 5 yıllık anlaşma sağlanmıştır. Öte yandan Kırmızı Beyazlı ekibin transfer çalışmalarını sürdüren Genel Menajer Mustafa Aztopal, kurallar gereği 5 yabancıyı sahada oynatabiliyorsunuz. Bir tane de yedek tutabiliyorsunuz. Bizim de amacımız maksimum 6 yabancı almak. Şu anda görüşme halinde olduğumuz yaklaşık 8-9 oyuncu var. Bunlardan 3 ya da 4 tanesini kadromuza alacağız, dedi. İş adamı Burhan Erçal kaza geçirdi. Atakum'dan otogar istikametine seyreden Erçal Grup Yönetim Kurulu Başkanı İş adamı Burhan Erçal idaresindeki 55 ADT 295 plakalı Jeep, Samsun'un İlkadım ilçesi Derecik Mahallesi Recep Tayyip Erdoğan Bulvarı Huzurevi kavşağında yolun karşısına geçmekte olan Şefik Çakır yönetimindeki 55 BBM 32 plakalı kapalı kasa kamyonete yandan çarptı. Kazada iş adamı Burhan Erçal ile kamyonet sürücüsü Şefik Çakır yaralandı. 6 aydır kontak açmayan servisçiler yardım bekliyor. Samsun Servis Araçları İşletmecileri Esnaf Odası Başkanı Hüseyin Binay, okul servisi işletmecilerinin 6 aydır çalışamadığını ve birçok servis esnafının geçici işlerde çalışarak geçimini sağlamaya çalıştığını ifade etti. Servis işletmecilerinin çok zor durumda olduğuna değinen Hüseyin Binay, pandeminin Türkiye'de görülmeye başladığı Mart ayından bu zamana kadar okul servisçileri çalışamıyor. 6 aydır aracın kontağını açamayan servisçiler var. Sicili düzgün olan arkadaşlar çektikleri krediler ile ayakta durmaya çalışıyor. 1250 esnafımızdan çoğu lokanta, çay ocağı, inşaat, fındık ve çay toplama gibi işlerde geçici olarak çalışıyor, dedi. Resmi işlemlerde, vergi ve harçlarda esnafımıza kolaylık sağlanmasını istiyoruz biçiminde konuştu.
Bir bankaya ait iki ayrı ATM'de kart kopyalama aparatı ele geçirildi. Olay Samsun'un Atakum ilçesi Mimar Sinan Mahallesi'nde Alparslan Bulvarı ile Türk İş PTT arasında bulunan bir bankanın ATM'sinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre kimliği belirsiz dolandırıcılar bankanın ATM'sine kart kopyalama aparatı yerleştirdi. Banka görevlileri tarafından fark edilen kart kopyalama aparatları yerinden sökülerek incelenmek üzere Samsun Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerine teslim edildi. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor. 5 Dakikada Samsun Gündemi programımızdan bugünlük de bu kadar. Bizi izlediğiniz ve kanalımıza abone olduğunuz için hepinize teşekkür ediyoruz.